Şimdi faiz ve riba konusunu işleyeyim iki dakikada. Kur'an'da esasında Rum, Bakara, Ali İmran ve Nisa surelerinde dört ayette riba kelimesi geçer. Riba. Ve riba kesinlikle yasaktır. Ve riba kelimesinin geçtiği bu ayetlerde en büyük yasaklardan, haramlardan biridir riba. Riba nedir? Riba tefeciliktir. Ve maalesef bakın enteresandır. Bu Rum suresi otuz dokuz, Bakara iki yüz yetmiş beş yetmiş altı, Ali İmran yüz otuz, Nisa yüz altmış bir. Meraklı olanlar yazsınlar bunları. Buradaki riba kelimesi Arapçasıyla geçiyor. Ama Türkçe tercümelere bakıyoruz. Meallerin yirmi üçünün on üçünde riba diye yazmıyor, faiz diye yazmışlar. Riba kelimesinin geçtiği yere ayetlere, dört tane okuduğum ayetlerde riba kelimesi Arapçasıyla geçiyor. Türkçe'ye çevirmişler, faiz demişler. Yedisinde, on üçünde ribaya faiz demişler. Yedisinde riba demişler. Allah'a şükür, hiç olmazsa. Bir, birinde haksız kazanç için verilen hediye demişler. Rüşvet demişler ribaya. Birinde. Birinde mal artığı demiş. Neyse artık. Çözebilirsen çöz. Birinde de art niyetli bağış demiş. Ne alakası varsa. Halbuki riba esasında haksız kazançtır. Bir, devletin bilgisi dahilinde olmayan gizli bir kazançtır. Vergisi olmayan bir kazançtır. Getirisini kişinin iki dudağının tespit ettiği kazançtır. Devletin herhangi bir haberi veya katkısı olmayan gayrimeşru kazançtır. Riba budur. Ve ribada borç veren kişi borç verdiği miktarın belki bir aynı katını, belki iki katını kendisine kazanç olarak kazanmak üzere veriyor ribada. Ve riba üzerinde durmasının nedeni Hazreti Muhammed'in amcaları ribacıydı. Yani tefeciydi. Onun için Hazreti Muhammed'in amcaları karşı çıktılar. Ebu Talip hariç. Enteresandır. Ta nereden nereye gidiyor iş. Şimdi halbuki Kur'an'da faiz kelimesi geçer. Ve faiz kelimesi dört ayette geçer. Bunu ben söylüyorum. Ve ayetleri buldum. Bu ayetler dört tane.
Hı.
Müminun yüz on bir, Haşr yirmi, Nur elli iki ve Tövbe yirmi. Dört tane ayette faiz kelimesi geçer. Ama kim için geçer?
Haklı alışveriş kazancı için faiz der. Devletin bilgisi dahilinde olan kazanç. Devletin belirlediği miktarda olan kazanç ve devlete vergi verilen kazanç ve haklı olan, helal olan kazanç. Buna Kur'an faiz der. Ve enteresandır. Şeyde Haşr yirmide Haşr yirmide cennet ehli cennet ehli ancak olumlu amelleri ağır basmış olan, olumlu yüklerle yüklenmiş olan, haklı kazançlarla gelmiş olan kişidir der cennet ehli için. Bakın cennet ehli hümül faizun der. Ehli cenneti hümül faizun der. Arapçasıyla. Cennet ehli faiz yüklüdürler der. Onun için faiz kelimesi meşru kazançtır. Ama başkaları kullanır, ama bazı yerlerde kullanılır, ama bazı yerlerde işte kullanılır. Ama faiz kelimesi alışverişte başta olmak üzere haklı olan kazanca, devletin bilgisi dahilinde olan kazanca Kur'an faiz der. Olay bu.
Yani faiz haram diyebiliyoruz, öyle değil diyorsunuz Kur'an'a göre.
Riba
Değil mi hocam?
ama yanlış tercümeden dolayı sanki haram diye tercüme edilmiş. Yani ribaya faiz demişler. Hiç ilgisi yok. Riba haksız kazançtır. Haramdır. Ve devletin bilgisi dahilinde olmayan kazançtır. Oranı kişiye bağlı olan kazançtır. Ama meşru olan faizdir. Helal olan faizdir. Riba ayrı, faiz ayrı. İkisini karıştırmışlar sürekli. Ve söylediğim gibi biraz önce yirmi üçün on üçü riba kelimesine faiz diye tercüme etmişler. Ya arkadaş sen bu kitaplar on üç tane tercüme, yirmi üçün on üçü, yarısından çoğu bu, bu Kur'an'ı Türkçesini okuyan o zaman da faizi haram görür. Halbuki faiz haklı kazançtır diye dört tane ayette geçiyor. Ama devletin bilgisi dahilinde oranı belli, vergisi belli, oranını kişi tespit etmiyor, devlet tespit ediyor. Ve Osmanlılar döneminde, Kanuni döneminde faiz oranı yüzde on sekizdir.
Bu konuda Süleyman Uludağ diye bir profesör kitap yazdı. Riba ve faiz ayrıdır diye. Onun kitabı var. Bakın kitaptır. Riba ve faizin ayrı olduğunu anlatan. Ve şu anda on dokuz taneyi bitirmiş olduk. Yani yarıyı bitirdik. Bir dahaki toplantıya geri kalan yirmisini anlatırım. Ve bu on dokuz tane bugünlük yeter diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ederim size. Aynen öyle. Devamını yapalım ama ben sizin böyle totalde bir çıkarımınızı isterim. Hani makalelerin bir sonucu olur ya hocam. Bu saklanan ayetlerle ilgili son böyle birkaç derleme toplama yapacak olsanız o sayamadıklarımızı da içine alacak şekilde. Zaten söylüyorsunuz hani amaç insanları aslında Kur'an'dan uzaklaştırmak. Benim anladığım kadarıyla benim çıkardığım sonuç dinleyici İlkay olarak bilimden uzaklaşalım. Gerçekten Kur'an'ın hakiki mesajından uzaklaşalım. Hatta mümkünse Kur'an'ın kendisinden de uzaklaşalım. Biz en iyisi bu dinden uzaklaşalım diye bu anlamlar gizlenmiş gibi görünüyor ve o kadar üzgünüm ki bir taraftan.
Evet. Evet.
Ben şunu sorayım hocam. Şimdi ben Allah'ın emirlerine uymaya çalışan biriyim. Elimden geleni yapıyorum diyelim. Yani ben olarak konuşmuyorum da herhangi bir vatandaş adına konuşuyorum.
Evet.
Açıyorum. Yüce Allah'ın oku dediği Kur'an'ı okuyorum.
Tamam.
Ama karşıma çıkıyor e, bugüne kadar öğrendiğim şeylerin yanlış olduğu. Şimdi bunun günahı ben Allah'ın emrine de uyamamış oluyorum. Bu yanlış bilinen şeyler yüzünden. Ya bunun günahı kimin boynuna?
Şimdi tamam. Şimdi şöyle, Kur'an'ın ayetlerinde ikaz edilen ve yapmayın artık bunları denilenler ki bunların içinde tefecilik de var. Bunun içinde evlat edinme ve edinilen evlada üvey babanın oğlu olarak kaydını yapma var. Örnek olarak aklıma gelenler. Yani üvey evlat ediniyor, evlat ediniyor. Evlat edindiğinin baba ismi hanesine kendi ismini yazdırıyor. Üvey baba.
Tamam.
Onun ikazı var Kur'an'da, diyor ki üvey evladınıza esas babasının ismini verin der.
Hmm.
Esas babasının ismini zikredin baba olarak. Kendinizi baba olarak göstermeyin. Ama bugüne kadar bunu yapmışsanız bundan sonra yapmayın ama yap, yap, bugüne kadar yapmış olduğunuzdan herhangi bir günah yoktur der. Riba.
Hmm.
Ribada da öyle. Ribayı da kaldırdım der.
Hem ayetlerde, beş ayette hem de veda hutbesinde. Gadir Hum dediğimiz mevkide Hazreti Muhammed'in veda hutbesinde de aynı şekilde ribayı da kaldırdım der. Ve ilk riba uygulamasında falan kişiden kaldırdım diye isim de verir. Şimdi Kur'an'da da Kur'an'da da ribayı kaldırıyor.
Tefeciliği.
Ancak diyor ki bugüne kadar, bu ayete kadar riba uygulayanların günahlarını affediyorum der.
Hmm.
Bu bir. İkincisi, ikincisi Kur'an'da yine ayetlerde geçer, geçen ve Hazreti Muhammed'in de o ayetleri, ayetleri pekiştirmek üzere anlaşılsın diye söylediği bir söz var. Ve Kur'an'daki ayetleri destekleyecek şekilde. Der ki Hazreti Muhammed ve ayetler doğruyu araştırmak üzere gayret ettiğiniz zaman, teşebbüs ettiğiniz zaman doğruya ulaşırsanız size iki ile on puan var der. Ama çabanıza şey uğraştınız, didindiniz, yanlışa vardınız.
Hmm.
Çabanıza karşılık gene bir puanınız var. Yani korkmayacağız. Kur'an kitabını açtığınız andan itibaren size güzellikler sunmaya başlayan bir kitaptır. Kur'an kesinlikle en ufak bir günah korkusu duyulmadan okunacak bir kitaptır. Hata yapacağım endişesi duymadan okunacak bir kitaptır. Yani Kur'an hata da yapsanız gene bir sevap puanınız yazılıyor. Hata yapsanız. O nedenle Kur'an'dan kesinlikle en ufak bir endişe olmadan, herhangi bir şekle girmeden, herhangi bir kıyafet söz konusu olmadan, herhangi bir oturuş, kalkış, yatış şekli olmadan her anınızda okunacak bir kitaptır. Ve Ramazan kitabı değil, her gün azar azar ömür boyu okunup döne döne okunacak bir kitaptır. Ve her okuduğunuzda size ayrı bir bilgi verir. Ve insanları kandırdıkları bir cümle şu, onu da son olarak söyleyeyim, bitirelim. Arapça okunuşun sevabı fazladır derler. Öyle kandırıyorlar insanları.
Hmm.
Halbuki hangi kelime olursa olsun, hangi dilde yazılmış olursa olsun, her kelimenin iki enerjisi var. İster Arapça olsun, ister Türkçe olsun, ister Çince olsun, ister Japonca olsun, hangi dilde, İngilizce, Fransızca, hangi dilde olursa olsun bir kelimenin iki türlü enerjisi var. Bir, okunan, yazılan enerjisi, gözden gördüğümüzde oluşan enerjisi. İki, beynimizde düşünce aşamasına varıp anlama olayı gerçekleşince taşıdığı enerji, anlam enerjisi. Yani bir yazım enerjisi ve ses enerjisi, iki taşıdığı anlam enerjisi. Bu her lisandaki kelimelerde aynıdır. Yani Arapçada yazsa kelimenin enerjisi var, bir de anlaşıldığı anlam, taşıdığı anlam enerjisi var. İşte onun için Kur'an'ın anlam tercümesi önemli. Anlamına yaklaşmayı sağlıyor çünkü. Ve anlam enerjisini çözmeyi sağlıyor. Sökmeyi sağlıyor. O anlam enerjisini yakaladığınız anda iki enerjiyi de gerçekleştirmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Evet.
Biz çabada olalım. En azından bir puanımız garanti olsun arkadaşlar.
Kesinlikle. Peşi, peşinen bir garanti, bir puanımız garanti. Onun için e, hani e, gönül rızasıyla, ferahla, huzurla, korkmadan kitabı al, alıp istediğimiz gibi açacağız, okuyacağız.
Yeter ki çabamız olsun. Hocam çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyoruz.
Estağfurullah.
Ee, ba- başka programlarda da kulaklarınızı çok çınlatıyoruz. Ee, hani siz dersiniz ya, Kur'an-ı Kerim'i okuyunca bir şey içinize sinmiyorsa sakın Kur'an'a kabahat bulmayın, o kusursuzdur.
Estağfurullah.
Tercümesinde bir şey var olabilir. Siz gidin bakın bakalım doğru tercüme edilmiş mi?
Evet.
Bunu hep aklımda tutuyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum size.
Aynen.
Bütün çabalarınız için, bu yayınlar için. İnşallah başka yayınlarda yine buluşacağız, kavuşacağız Allah izin verirse.
Bu.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi, sağlıklı günler diliyorum.
Gazi Hoca daha önceki bir yayınımızda Kur'an'da kırka yakın anlamı saklanan ayet var. Bilenler de anlatmaktan kaçınıyor demişti.
Maalesef bin dört yüz yıldır e, bize iki korku aşılamışlardır. Allah korkusu demişlerdir. Bir de Kur'an'ı herkes okuyamaz, günaha girersiniz korkusu aşılamışlardır. Kur'an Arapça okunur cümlesi var ya, Kur'an'ı anlamak konusunda çok büyük bir engeldir. Esasında Kurban Bayramı'nda kurban kesme, din sanki tek başına namaz, oruç, hac, zekata indirgeniyor. Ve bunlara da beşe tamamlamışlar, İslam'ın şartı demişler. Halbuki İslam'ın şartı,
Hocam siz anlattıkça hani böyle ayet ayet beş tercümede böyle, on üç tercümede böyle diye hani okudukça dehşete düşüyorum. Çünkü anlamlar arasında alaka yok. Anlaşılır gibi değil, katliam gibi bir şey bu yani. İnanılmaz bir şey bu.
insanlar onun için birbirlerine soruyorlar. Hangi, hangi meali okuyalım? Hangi Kur'an tercümesini okuyalım? Haklılar.